Vallahi son olarak söyledikleri şey şu, iki bin yirmi dördün son çeyreğinde, yani onuncu ay, on birinci ay o civarda biteceği söylendi bize.
Hı hı.
Bize en son verilen şey bilgi budur. Çalışanlardan oluyor. Birebir gelip de yetkililer bize bilgi vermiyorlar.
Hı hı.
Yani çünkü ulaşamıyoruz kendilerine bir türlü. Yani muhakkak etkiliyor. Burası iki bin on yedide başladı. Yaklaşık altı yedi yıl oldu. Yani biz otuz beş kişi çalışıyorduk bu müessesede. Şu anda biz yedi kişi çalıştırıyoruz iş yerinde.
Hı hı.
Bir ara ta kapatma aşamasına kadar geldik. Yani o şeye kadar geldik. Yani bu süreçte hiç kimseden bir destek alamadık. Yani ne işte yerel yönetimden, işte Bahçelievler Belediyesi'nden, ne Büyükşehir Belediyesi'nden. Ee, dediğim gibi hani, e, bu ülkede şöyle bir işleyiş var. Bilmiyorum ne dersiniz de. Hani bir yerlerde dayın olmazsa bir yere varamıyorsun. Yani, e, hiçbir şekilde hiçbir merciye ulaşamıyorsunuz.
Hı hı.
Yani belediye bizim belediyemiz, Büyükşehir Belediyesi bizim belediyemiz.
Evet.
Yani sonuçta bizlere hizmet etmesi lazım. Esnafa hizmet etmesi lazım ama esnaf maalesef ne başkana ulaşabiliyor ne belediye yetkilerine ulaşabiliyor. Yani, e, biz çaba gösteriyoruz ama öylesine. Yani acaba, acaba hep, hep soru işaretleriyle. Çünkü tepeden bakıyorlar insanlara, vatandaşa tepeden bakıyorlar. Yani öyle bir şey var maalesef. İnşallah biter. Çünkü burada sade, e, hani biz esnaf olarak çok büyük zarar gördük. Yani İstanbul'daki metro şantiyelerinin içinde en büyük zararı biz gördük. Bunlar aslında kendileri de şey yapıyorlar ama burada emsal karar olur diye bizimle alakalı hiçbir şey yapmıyorlar. Ee, benim gibi bir sürü mağdur esnaf var. Bitsin ki buradaki insanlar bu zulümden kurtulsunlar. Çünkü beş dakikalık yolu on beş dakikada, yirmi dakikada giden insanlar var burada yani. İşte beş liralık yola yirmi beş lira para ödeyen veya elli liralık yola yüz lira para ödeyen insanlar var. Bu şey yüzünden, metro yüzünden.
Hı hı.
Zannetmiyorum ama bilmiyorum, inşallah biter.